Arkadaşlar merhaba. Bugün sizlerle birlikte bir tane birisi beni dolandıracak. Bir laz aliyim diyen bir kişi beni dolandırmaya çalıştıracak. İnşallah dolandıramaz arkadaşlar. Merhaba diye yazalım. Dur. Şunu kapatayım. Merhaba yazalım arkadaşlar. Merhaba merhaba. Merhaba dedik arkadaşlar. O da merhaba dedi. Sen kimsin? Bakalım arkadaşlar ne yazacak. Hala yazmıyor. Ah, yazıyor. Arkadaşlar bakın, ben laz aliyim dedi arkadaşlar. Bakalım gerçekten laz Ali değil arkadaşlar. Çünkü bunun 7 tane karakteri var. Rol yapacağım ona. Yazdım arkadaşlar. Çok ağır yazıyor arkadaşlar. Bu laz Ali değil. Senden bir şey isteyeceğim. Ne isteyeceksin abi? Evet arkadaşlar. Bakalım ne yazacak. Hala yazıyor. Bakalım. Sana elmas alacağım, hem de 200 tane. Ha, bir şey yazıyor. Onun için Gmail'ini ver diyor arkadaşlar. Tabii ki biz buna sahte Gmail'imizi veriyoruz.
Gmail'im. Sana Gmail'imi çok veririm. .com kod. Bakalım kodu ha. Kodumuz şuydu arkadaşlar. Uza buradan. Bakalım ne diyecek. Yazalım hemen şuna. Utanmıyor musun? Milleti hesabını çalarak, hesabını çalarak. Bakalım ne yazacak. Yo dedi ve çıktı arkadaşlar. Bakın siz sakın bunlara güvenmeyin arkadaşlar. Yoksa bana olan gibi size de dolandırılırlar. Dolandırılırlar arkadaşlar.
Neyse arkadaşlar. Siz sakın bunlara güvenmeyin. Eğer güvenirseniz benim gibi olur. Dolandırmaya çalışırlarsa benim gibi yapın. Böyle Gmail'ler verin. Aa. Benim az önceki yaptığım gibi Gmail verin arkadaşlar. Ki bulamazsın arkadaşlar. Arkadaşlar kendinize bakın, kanalıma abone olup like atıp tüm bildirimleri açarsanız beni çok mutlu edersiniz. Hadi bakalım, bay bay.